Ne büyük.
Oğlum bu ne lan? Açalım bakalım olmazsa zincirden.
Sık ayarı sık, ayarı sık.
Çek çek abi.
Ayarı sık.
Allah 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 Allah.
Aga ne balık büyük. Sık ayarı sık arkadaş.
Ayarı sıksan da koparacak kanka. Açalım biraz bak gidiyoruz zincire doğru Cemal.
Açalım abi.
Çalış çalış.
Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Ulan Mustafa oğlum sen bunu yiyemezsin lan. <laughs> Vallahi yiyemezsin. Beni tut. Allah Allah. Oğlum bu İstanbul'a gitmez.
Gider gider.
Bu burada kalır.
Gitmez bu gitmez. Gitmez bu gitmez.
Aga ne oğluk var.
Allah. Allah'ım Allah'ım Allah. Allah'ım beni çeksen oğlum ne balığı çeken.
<laughs> Balık yok.
Lan oğlum bana baksana. Ha. Oh. Allah. Allah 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 Allah. Ulan Mustafa.
Suya düşersin bak, dikkat et.
Ulan Mustafa. Lan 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 lan.
Aga ne harbi büyük.
Anam. Aldık Mustafa kafanı yor. Sökeriz onu.
İnşallah.
Kanka acele etme. Cemal sen bana bırak motoru.
Aldık aldık.
Bu kamerayı biri sunun, bu içeriden yakından iyi olmuyor.
Aldık aldık. Ulan Mustafa bunu sikini sen ya lan.
Siki var mı ki?
Erkek. Pardon. <laughs> Götünü yak. Martının götüne bakıyordun ya.
Martı'nın götü var, bunun götü var.
Mustafa çek, biz de çek. Motorun çalıştığını çek.
Oh. Oh.
Evet arkadaşlar, balığı dubada aldık yine. İlk atış.
Evet.
Şu an açıyoruz dubadan.
Kim aldı kim aldı?
Kim aldı? <laughs> Öner Marin. Bugün Öner Marin'in şov günü.
Saygılar. Bittim bittim.
Hadi bakayım Mustafa.
Bunları doyurmaktan bittim ben.
Ufak enne balık ya gene.
Hayvan büyük.
Değil lan.
Ya oğlum nasıl asılıyor Cemal ya? Tamam yeter benim yeter.
Az öncekinden büyük olduğu kesin.
Ondan büyük ya.
Ne biçim bastı lan, baksana kaç kere.
Lan oğlum gitme gari ya. <laughs> Lan oğlum. Mustafa gidiyor gene ya.
Gitmez gitmez.
Gidiyor işte bak.
Hani İstanbul'a gidecekti ha.
Gelecek gelecek oğlum.
Acaba bizden önce mi gidecek İstanbul'a?
Baytopuz nerede Baytopuz?
Aytobuz gidiyor öyle. Ya bak siz dediniz öbür taraftan dediniz, bak ben dedim buradan.
Ha, bu balık çıkmaz abi.
Abi ne balık büyük mü?
Hakikaten büyük ki bende balık.
Ne balık büyük Cemal, onun ayarı o kadar açık değil. Sen küçük diyorsun da küçük balık o kadar basmaz.
Mustafa
Sen
Mevlüt gitme gari git.
şeyde yandan çektirsen diyeceğim ama.
gel çekeceğim.
Mevlüt.
Hey!
Sen ben o tarafa gideyim, gel buraya.
Gitme gitme.
Sen de motor da asılıyor ya.
Çekeyim mi daha?
Yok gitme gitme diyor.
Tamam.
Aha.
Haydi Öner abi.
Ben şuraya oturayım.
Sen otur. Videonu çek güzelce.
Adam teknede zordu. <laughs>
Öner Bey, duygularınızı alalım. Her zamanki gibi.
Bittim ya.
Duygu muygu kalmadı nerede?
Vallahi.
Aga bu hayvan ondan fazla.
Allah'ım Allah'ım.
8-10 kiloluk bir kuzu ya.
Allah Allah.
Bu iyi bastı.
Bu iyi bastı.
Mustafa bunu sana vermem oğlum. Mustafa sen o içeridekini ye. <laughs> Dur oğlum gidiyor Mustafa.
Tut tut.
Acele etme, acele etme.
Oğlum bu ne ya? Biri de mi yoksa?
Yeri de olur mu canım?
Atlamıştır geriye. Abi niye sıkmadın sen kalamayı ya?
Abim nasıl asılıyor? Koparacak ya.
Ha iyi.
Baksana bir kargıya. Bak.
Elindeki balık büyük. 13-15'lik elindeki.
İyi.
Ali abinin çıkaramadığı balık bu olsa gerek. Ayarı biraz.
Abi gevşek bu.
Cemal bir dayılık yaptı.
Yaşa.
Ama bu balık kimin olduğu herkes tarafından biliniyor tabii.
<laughs> Kaç kilo Cemal?
Ben onu sadece ağırlığını ölçsün diye verdim. Ver lan.
Bu balık İstanbullu.
Yine de fena değil canım. Kakıcı hazırlayan mı Cemal?
Hazırla hazırla.
Tabanca varsa tabanca da hazırla.
Bir şey yap, kalk oradan.
Tamam, evet, balık sahibini buldu şu an.
Otur tekrar.
Abi ne gibi sarmasana.
Ne yazıyoruz?
Cemal çekil oradan, ben bir kakıç şovu yapayım.
Hadi bakalım, ben kalkışta pek başarılı değilim.
Başarılı değilsin, onun için ben de.
<laughs> Bak hemen geldiler oraya atıyorlar ciddi. <laughs>
Cemal'im.
Lan oğlum ne bu?
Çok büyük, çok.
Hayvan büyük.
Hadi.
Mustafa sarıdan sonra 20 kaldı kanka.
Hadi bakayım.
Bayağı yine fena değil.
İyi iyi. Onun üstünde bu balık.
Var ya 10 kilo falan var ya.
Herhalde bugünün rekoru olacak bu.
Yani rekor bizde yine, onu da söyleyelim, 17 kilo rekor şimdilik. Bugünlük 10 kiloyla.
Dur bakalım çıksın. Şey yaparım ben, kilosunu söylerim onu.
Deme lan.
Ya ayıpsın ha.
Ey maşallah.
İyi düğüm attın değil misin ne?
Bilemeyeceğim, ağzını ayrı aç.
<laughs>
Ta buradan giderse atarım seni suya.
Senin atmaya gerek yok. Ben atlar yakalarım balığı.
125 sardalya mı bu? Şey 125.
İyi.
Reklam yap, yap reklamını yap.
Katil ya.
<laughs>
Evet. Bir dakika reklam arasından sonra tekrar balık ovamıza geri dönüyoruz.
Mis ipli. Mis.
Yoruldu ya.